Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Vakit kısa, zaman değerli diyerek hemen dizimizin özetine geçmek istiyorum. Sherlock, 2. Sezon Özeti. Sherlock Holmes ve John Watson, Londra'da büyük bir gizemin peşindedir. Bu sezonda, Sherlock'un karşısına çok daha tehlikeli düşmanlar çıkar. Bölüm 1, Belgravia'da bir skandal. Sherlock ve John, Irene Adler adında akıllı ve tehlikeli bir kadının peşine düşer. Irene, kraliyet ailesine ait bir fotoğrafı elinde tutmaktadır ve Sherlock bu fotoğrafı geri almak için onun zekasıyla başa çıkmak zorundadır. Sherlock, Irene hayran kalır, ancak ona karşı duygusal bir bağ da geliştirir. Irene, Sherlock'u tuhaf bir şekilde alt etmeye çalışır. Bölüm, Sherlock'un aşk ve mantık arasında sıkıştığı ilk büyük sınavıdır. Bölüm 2, Baskerville Tazısı. Sherlock ve John, Baskerville'deki gizemli bir cinayet vakasını çözmek için kırsal bir bölgeye gider. Efsanevi Baskerville köpeğinin aslında korkutucu bir canavara mı yoksa bir psikolojik yanılsamaya mı dayandığını çözmeye çalışırlar. Sherlock, olayları mantıklı bir şekilde çözer, ancak bu vakada John'un içsel korkuları da ön plana çıkar. Bölüm 3, Reichenbach Şelalesi. Sezon finalinde Jim Moriarty, Sherlock'un en büyük düşmanı olarak ortaya çıkar. Moriarty, Sherlock'u itibarsızlaştırmaya ve öldürmeye çalışır. Sherlock, Moriarty'nin akıl oyunları karşısında adeta tuzağa düşer. İkili arasındaki çatışma, büyük bir dramaya dönüşür. Sherlock, Reichenbach Şelalesi'nde Moriarty ile son bir yüzleşmeye girer ve sonunda hayatını riske atarak ona karşı zafer kazanır. Sherlock'un ölümü, John ve diğer herkes için büyük bir şok olur. Sonuç. İkinci sezon, Sherlock'un zekası ve duygusal karmaşasının doruk noktasıdır. Moriarty'nin Sherlock'a karşı verdiği büyük savaş, sezonun sonunda Sherlock'un ölümüyle noktalanır. Ancak, Sherlock'un hayatta olup olmadığı soru işaretidir. Yeni içeriklerden haberdar olmak ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Takip ve beğenileriniz ise çok değerli. Sizlerin de özetini istediğiniz bir dizi veya film var ise mutlaka yorumlarda belirtin. Hoşçakalın.